Bugünkü videomda hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Redball 4 oynuyoruz arkadaşlar. Ve 14. seviyede kalmıştık gördüğünüz gibi. Evet, burada kaldık. Arkadaşlar bakın. Burayı şöyle. Hoppa işte. Yoksa aşağı düşüyor. Dur. Hey. Bu niye gitmiyor? He, tamam gitti. Dur. Onu izledik mi arkadaşlar? Önceki iki bölümü izlemediyseniz izleyin dedim. Yani siz sıkmak istemiyorum arkadaşlar. İsterseniz izlemeyin. O sizin kararınız ve şimdi isterseniz geçin. <gasps> Aha. Aha. Bu ne ya? Anne. Boss mu? Boss. Şaka yapıyorsun. Boss. Boss'a mı geldik? Gerçekten. Ana. Arkadaşlar. Ne yapacağız? Hem üzerinden atlayacağız. Vuracak mıyız? Aynen vuruyoruz. Arkadaşlar salonca vuruyoruz. Evet. Evet. Yes. Anam. Anam kaç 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 kaç. Hayır, bir canımız gitti. Bir canımız gitti arkadaşlar ya. Neyse. 13 can gitti. Geliyor 3 canım anama. Haksızlık. <gasps> Kafama mı düştün? Ne yapacaksın? He? Anam. Anam kaçıyor. Kaçın. Hop. Gel gel gel. Arkadaşlar ikinci. <gasps> Bir can. Hayır, bir can. Arkadaşlar. Bir can. Lütfen ölmeyeyim. Lütfen ölmeyeyim. Arkadaşlar hiç ölmemem lazım. Çok dikkat olmam lazım arkadaşlar oyunu. Arkadaşlar. Nedeni ise şu karıyı öldürelim. Oh. Tamam. Arkadaşlar nedeni ise bir kalbimiz var. Evet. <gasps> Altından mı kaçacağız? Oh kaç. Kaç. Hadi son bir can. <gasps> Arkadaşlar bir bölümle bu bölümü tamamladık. Bir canla. Görüyor musunuz? Ana patlıyor. Oo patladı. Ne oldu? Ne oldu? Ana yumurta mı onlar? Ana çatlıyor. Arkadaşlar yumurtalar çatladı. Evet. İkinci bölüme geçelim arkadaşlar isterseniz. Bir kalbimle durmam da. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar. 2 dakika.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kam kalbimizi doğduk ve yeni bölümdeyiz. Evet, isterseniz geçelim. Bu ne? Zıplıyor muyuz? Aynen zıplıyoruz. Kale var. Ana burada kütükle geziyoruz. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey yapalım mı? Bakın oyunda ne zaman canımız bir kalınca oyundan çıkıp yeniden girelim mi? Aynen. Girelim bence. Aynen. Tamam. Seviye 17 mi? Cidden. He, 17 ama bize göre bir arkadaşlar. Bu bölümde bize göre birinci seviye bu da. İkinci yani, ikinci oldu. <gasps> Teselme o, teselme niye o yapıyorsun? Bir de ne bu var? Arkadaşlar o yaptı. Abi burada Allah'tan o neydi ya? Boğalardan yok. Rahatladım. Uçalım uçalım uçalım. Ne açıldı? O suikastçı top. Ya daha yeni reklamdan çıktık cidden mi ya? Hadi çık çık. Ya çık. Arkadaşlar çıktık. Evet gel. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar bir kallerimizi hemen öldürelim. Yeah. Hayır. Gel. Yes. Gel, tuşa bastık. Şimdi orayı mı açıldı? Evet. Zıpladık arkadaşlar. Ha, geçer miyiz? Oo. Oha. Kaleyi öldüremeyen ilk. Ne yapayım şöyle bir bakın. Dibinden zıpladım arkadaşlar. Tam da bu odunu kesmez bir arkadaşlar ya da şey yapacağız. Şu testi hemen aşağı gidince ana. Arkadaşlar herhalde bu testi hemen aşağı gidince çabuk. Ama testere arkadaşlar mecbur herhalde tekrar başlayacağız. Ne, buradan mı başlattık? Oo, bu arada tekrar başlayınca canımız bulamıyormuş, onu da öğrendim. Evet. Yeah. Evet, burada da başladı. Yes arkadaşlar burada biliyorsunuz. Geç. Arkadaşlar burada herhalde şöyle bir şey yapacağız. Nasıl söyleyeyim bakın. Şunu bak bak. Bak.
Ama hayır ama ya. Şimdi nasıl çıkacağız hakikaten? Arkadaşlar yine mi tekrar başlayacağız? Arkadaşlar bıktım ya. Gel, gel, gel. Korkuyor musun? Korkuyor musun evladım? Evet arkadaşlar, bu arada Red Ball 4'ü sevdiniz mi? Nasıl oyun? Eğer sevdiyseniz videosunu yine de çekeriz. Yani devam ederiz çekmeye. Hoppala. O bunu yapmamıştık bak. Bu güzel oldu. Gel. O az kalsın testereyi ölüyordum. Hop. Arkadaşlar bakın şurada o geliyor şimdi. Bakın. Gel gel top yapacağız. Koş. <gasps> Ya arkadaşlar ya. Öf, ama abi cidden mi ya? Of. Neyse arkadaşlar, bugünkü videolar bu kadar yeter arkadaşlar. Neyse şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.